yirmi sekiz Ağustos Cuma haftanın son gününde yeni bir canlı yayınla ve çok önemli bir konukla sizlerleyiz. Efendim, hepimizin takip ettiği gibi Doğu Akdeniz'de çok sıcak günlerden geçiyoruz. Bugünkü canlı yayın konuğumuz Emekli Tümgeneral Cem Gürdeniz. Efendim, canlı yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Bahar, önce düzelt lütfen, Tümamiral de. <laughs> Biliyorsun ben bu konuda çok <laughs> hassasım.
Tümamiral. <laughs> Evet.
Tümamiral diyorum. Evet, ben bir denizciyim. Evet.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederim davetin.
Canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ ol Bahar. Çok teşekkür ederim. Özellikle davetin için. Yavru vatan bizim için çok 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 kıymetli. Sizler çok kıymetlisiniz. Evet, dinliyorum.
Bizler de Kuzey Kıbrıs'tan size selamlar iletiyoruz efendim.
Evet.
Ee, Doğu Akdeniz'de sıcak günler yaşanıyor ve e, sular her geçen gün ısınıyor. Ee, Türkiye'nin hamlelerine karşılık e, Yunanistan karşı hamleler ve e, karşı tatbikatlar gerçekleştirerek gerginliği arttırıyor. Bir yandan Avrupa Birliği'nin e, çağrıları, bir yandan e, Orta Doğu'da bulunan e, diğer ülkelerin e, kışkırtıcı davranışlarıyla e, bölgedeki gerilim artıyor. E, efendim, öncelikle e, bir denizci olarak, bir emekli tümamiral olarak bölgedeki, bölgedeki gelişmeleri nasıl değerlendireceksiniz?
Bölgedeki gelişmeler bir maraton koşusu. Bu maraton koşusu iki bin iki yılından beri devam ediyor. on sekiz yıl geçti. iki bin iki yılında sen de o zaman herhalde daha çocuktun. Ee, Northern Access isimli bir gemi bizim kıta sahanlığına girdi. Ve biz ne yaptık? Gemiyi oradan kovduk. Adam kaçtı gitti, Norveçli gemi. Tabii yer yerinden oynadı. O savaş hala devam ediyor. Bu bir, bu bir maraton. Ve maratonda Türkiye çok güçlü. Niye? Çünkü Türkiye bir dev. Karşısında kim var? Yunanistan'la Güney Kıbrıs Rum yönetimi. Türkiye için bunlar zaten kıyaslanabilecek güçler değil ama temsil ettikleri, vekil olarak rol aldıkları büyük güçler var. Kim bunlar? A B ve A B D. Şimdi baktığımız zaman Türkiye'nin hamlelerine çok mantıklı. Türkiye, Anadolu'ya sıkıştırılmış bir Türkiye görüyoruz. Sevil haritasına uy denen bir Türkiye. Yani İskenderun ve Antalya körfezlerine sıkıştırılmış, Ege'de karasularına sıkıştırılmış bir Türkiye. Türkiye ne diyor? Ve ben bunu kabul etmem diyor. yirmi birinci yüzyıl jeopolitiğinde ben bunu kabul etmem diyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden vazgeçmem diyor. Oradaki kolordudan vazgeçmem. Garantörlük haklarından vazgeçmem. Kuzey Kıbrıs'ın deniz yetki alanlarındaki haklarını da yedirmem diyor. Olay bu. Şimdi burada efendim bu iş savaşla mı, silahlı çatışmayla mı sonuçlanır, başka bir şeyle mi? Bu tabii tarihin yaratı. Ama ben şunu söyleyeyim. O, o kadar kolay değil silahlı çatışma. Yani buradan Yunanistan'ı da Güney Kıbrıs'ta ikaz edelim. Yani silahlı çatışma başladığı anda Yunanistan ve Güney Kıbrıs bugün bile sahip olduklarını arar duruma düşer. Bu kadar net söylüyorum. Yani Avrupa Birliği, NATO veya A B D böyle bir bölgesel krizde bu krizin yükselmesini istemeyecekleri gibi, ateş gücünün kullanılmasını istemeyecekleri gibi böyle bir krizin esasında Çıktığı takdirde uzamasını da istemezler. Ama bunun inisiyatifi onların isteğinde olmaz. Türkiye'nin isteğinde olur. Türkiye bunun kararını verir. Bölgedeki en güçlü aktör Türkiye şu an. Donanmasıyla çok güçlü. Sismik filosuyla, delme ve sondaj filosuyla çok güçlü. O bakımdan bugün işte Merkel'in açıklamaları, Avrupa Birliği Yunanistan'ın yanındaymış. Yani diyor ki Avrupa Birliği Türkiye'yi Anadolu'ya sıkıştırmak istiyor. E bunun yüz yıl önceki işgal döneminden ne farkı var? O yüzden Türkiye buna bir kere e, asla ve asla onay vermez. Asla o Sevil haritası denen o abuk subuk haritaya onay vermez. Bir kere bunu baştan söyleyeyim. Türkiye yüz yıl önceki Türkiye değil. Yani bunu e, A iktidarı, B iktidarı, C iktidarı olarak da söylemiyorum. Devlet olarak söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti devleti olarak söylüyorum. Ben hiçbir siyasi partiyi e, temsil eden biri değilim. Benim kimliğim devlet kimliği. Ben devletin geleneklerini, devletin tarihini, devletin neler yaptığını bilen biri olarak söylüyorum. Bunlar içi boş hayaller. Türkiye'yi Anadolu'ya hapsedemezsiniz. Akdeniz'den koparamazsınız. Akdeniz medeniyetinden, Akdeniz siyasetinden, Akdeniz jeopolitiğinden koparamazsın. Bugün A B'nin, A B D'nin istediği bu. Türkiye bu haritaya evet desin, Kıbrıs'ta askerini çeksin, K K T C'yi yok etsin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok etsin, kukla bir Kürt devletine evet desin. Böyle bir şey olmayacak. Böyle bir şey olduğu takdirde yirmi birinci yüzyılda Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsedemeyiz. O yüzden e, buradan şunu söyleyeyim. Türkiye Doğu Akdeniz'deki hamleleri çok doğru hamlelerdir. Yunanistan e, o küçücük gövdesiyle, küçücük milli gücüyle Türkiye'nin oynadığı satranca karşılık veriyor. Versin bakalım. Efendim yirmi bir Temmuz'da biz Navtex'i iptal ettik. İyi niyet olarak gitti bunlar altı Ekim, altı Ağustos'ta e, Mısır'la anlaşma imzaladı. Arkasından Türkiye on Ağustos'ta seksen parça savaş gemisiyle çıktı Ege'ye, Akdeniz'e. seksen parça. Ne oldu? Nerede Yunanistan? Bir tane tatbikat yaptılar. O da hava tatbikatı. Oruç Reis'in yüz elli miline bile giremediler. Ne yaptılar? Bugün bütün ağırlık merkezi nerede? Rodos'un doğusunda, Girit'in doğusundaki alanda ne işleri var? Gittiler Güney Kıbrıs'ta tatbikat yapıyorlar. Bu Türk donanmasının, Türkiye'nin yarattığı gücün bir yansımasıdır. Ha, yarın öbür gün Navtex'i yayınladığımız Oruç Reis'in yanında tatbikat yapacağız derlerse de o zaman e, Dışişleri Bakanı'nın, Cumhurbaşkanı dediği gibi Türkiye bedel ödemeye zaten hazır. Bu Türkiye için bir var olma savaşı, denizde var olma savaşı. Türkiye burada her şeyi göze almaya hazır bir devlet. E burada ders çıkarması gereken biz değiliz. Onlar. Çünkü onlar alışmış. bin sekiz yüz otuzdan beri iki yüz küsur yıl, yani yüz elli küsur yıldır efendim biz denizciyiz, Türkler karacı. Biz denizlere hakimiz, Türkler karalara. Biz onlara Anadolu'yu bıraktık, onlar da bize Ege'yi, Akdeniz'i. Böyle bir şey yok.
Türkiye denize çıkmıştır ve Soğuk Savaş sonrası çok güçlü çıkmıştır. Ve bir daha da geri dönmez Türkiye. Buradan o haberi vereyim Yunanlara. Ben iki bin on bir yılında, pardon iki bin on yılında e, Yunanistan'da katıldığım bir karargah görüşmelerinde Türkiye'yi temsil ediyordum. İlk cümlem buydu. Türkiye denizdedir ve geri dönmeyecektir. Bugün aradan kaç yıl geçmiş? Tam yirmi on yıl geçmiş. Bir daha söylüyorum Yunanlara. Türkiye denizde ve geri dönmez. Türkiye denizde olduğu sürece de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti devam eder sonsuza kadar. Buradan o mesajımızı da verelim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti siyasetçilerine federal çözüm peşinde falan koşmayın. Zaten Güney Kıbrıs Rumları sizleri sevmiyor. Türklerin çoğunluğundan nefret ediyor. Belki bir azınlık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Türkleri sevebilirler. Yani bu başta Cumhurbaşkanınız olmak üzere. Bu genel toplumun, kamuoyunun vicdanını temsil etmez. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dayanacağı tek güç vardır. Anadolu. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sosyogenetik kodları Anadolu'dan gelmiştir. Başka bir yerden değil. O yüzden günümüzün yok işte A B üyesi olursak oraya vizesiz gireriz, pasaportsuz gireriz, gelirimiz şu kadar artar falan. Bunları düşünmeyin. Bunları sadece yaşayan nesiller için düşünürseniz çocuklarınızın esaretini kabul etmiş olursunuz. Çocuklarınız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ortadan kalktığında Rumların Avrupa Birliği'nin, nasıl ki şimdi Romenlere bakıyorlar. Gidin Avrupa'ya, Almanya'ya, Romenler dileniyor. Çok kötü durumdalar. Hepsi halbuki iki bin dörtte çılgınca partiler veriyorlardı. Gidin şimdi görün Avrupa Avrupa'da Romenlerin düştüğü durumu. Onlardan beter duruma düşebilirsiniz. O yüzden siz öyle bazı gazeteleriniz var. E, Türkiye'yi bizlere hedef gösteren. Sakın onlara inanmayın. Bu iş jeopolitik. Jeopolitik affetmez. Jeopolitik öyle ekonomiye falan bakmaz. Sosyokültürel işlere bakmaz. Jeopolitik acımasızdır. Sizi köleleştirir. Gerekirse sizi etnik temizliğe tutar. Gördünüz Nikos Samson'un E O K A'nın, E O K B'nin planları çıktı ortaya. Türk ordusu yetmiş dörtte gelmeseydi toplu katliam olacaktı. Adam anılarında yazıyor bunu. Hedefimiz etnik cleansing diyor. Şimdi ben burada tabii aşırı böyle e, milliyetçi görünen bir yoruma da girmek istemiyorum. Gerçeklerden bahsetmek istiyorum. Gerçek şudur. Hayat acımasızdır. Güçlü olan güçsüzü yer, bitirir. O yüzden siz şu an pozisyon olarak, jeopolitik olarak güçlüyken bu gücünüzü koruyun. İçinizdeki beraberliği sağlayın. T M T'nin dediklerine, mücahitlerin dediklerine, atalarınızın dediklerine inanın. Onlar yaşadı, bu acıları çekti, düğünleri basıldı, köyleri basıldı, insanlar diri diri öldürüldü. Bu gerçekleri ne olur unutmayın.
Biz unuttuğumuz için koskoca bir imparatorluğu kaybettik. Denizi unuttuğumuz için e, bütün e, itilaf devletlerinin büyük bir armadayla Çanakkale'ye çıkmasını önleyemedik. O yüzden Mustafa Kemal ilk işi donanmayı güçlendirmek oldu. Denizde güçlü olmak oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de Mavi Vatan'da biz ne kadar güçlüysek siz o kadar güçlüsünüz. O yüzden e, yönetiminizi, içinizdeki birlik beraberliği bir düzene sokun. Yani e, kumarhane e, ve otel turizmi gibi bir takım mafyaya yönelik e, ekonomik büyüme modellerine de gitmeyin. Siz dünyanın en mümbit topraklarına, en mümbit e, kıyılarına büyük balıkçılık filosu yaratabilecek potansiyele, tersane kurabilecek kıyılara, denizcileşecek bir coğrafyaya sahip bir ada devletiz, ada insanısınız. O yüzden denizcileşin ve Mustafa Kemal'in ipine sarılın. Benim söyleyeceklerim Bahar bu aşamada bunlar.
Efendim, bir soru sormak, bir soru yöneltmek istiyorum size. Siz de tabii ki basından görmüşsünüzdür. Güney komşumuz Rum yönetimi yüz seksen yedi tane beton mevzi yerleştirdi ve halkı silahlandırdığını tabii ki duyuyoruz. Tabii zaman zaman güneyde camilere olsun bazı provokatif saldırılar gerçekleşiyor ve bunun yanı sıra da tabii ki pandemiden önce gene sınır kapısında bir bayrak yapma, yakma olayına ne yazık ki şahit olduk. Şimdi beton mevziler konusuna gelmek istiyorum. Kuzey Kıbrıs Dışişleri Bakanı Sayın Kudret Özersay konuyla ilgili bir kınama yayınlayarak aynı zamanda B M'ye de konuyu iletti. Efendim, Doğu Akdeniz'de Türkiye ve Yunanistan oldu ki karşı karşıya geldi diyelim. Olası bir sıcak, sıcak çatışma durumunda. Aynı çatışmayı siz Kıbrıs Adası'nda da öngörüyor musunuz acaba? Bu hazırlıklar onun hazırlığı mı?
Şimdi bakın şöyle söyleyeyim. Ee, biz kolordumuza hep ne diyoruz? İkinci donanma diyoruz. Bizim için en kıymetli varlık. O yüzden asla Kıbrıs'tan kolordunun çekilmesini ben şahsen tasvip etmiyorum, istemiyorum da. Ee, ancak şunu çok iyi bilin. Ee, Türk-Yunan Savaşı o kadar kolay çıkmaz. Türk-Yunan Savaşı çıktığı anda çünkü Güney Kanat çöker, NATO çöker ve kenar kuşak teorisi çöker. A B D'nin e, dünya düzenindeki rolü artık biter. Bu kadar net söylüyorum. O yüzden öyle kolay kolay ben Türk-Yunan Savaşı'nın çıkacağını sanmıyorum. Ee, Yunanistan'ın da bir daha söylüyorum, şu an elde ettiklerini kaybettiği bir pozisyon yaratılır. Yani daha fazlasını söylemek istemiyorum. Şu an, şu ana kadar bin sekiz yüz otuzdan şu ana kadar elde ettiklerinin pek çoğunu kaybedecek bir duruma gelir. Bir devlen savaşıyor. Siz bakmayın televizyonlardaki tartışmalara. Karşısında seksen beş milyonluk büyük bir devlet var. Bunun şakası yok.
Derinliğine savunma hattı olan bir yarımada devleti var. Onun gibi dikey bir de- devlet değil. Bakın yatay bir devlet. Bu devlet güçlü bir devlet. Bin yıldır burada devlet sistemini kurmuş. Bin yıldır Türkiye çatısı altında, Türk çatısı altında devlet sistemi kurmuş. Kimse tarafından kurulmamış Yunanlar gibi. Kimse tarafından kurtarılmamış. İki Dünya Savaşı'ndaki pek çok Avrupa. Bu işin şakası yok. Kendinizden örnek vereyim ya. Nikos Samson darbeyi yaptığında Türk ordusu hayatında savaşmamıştı. Bir tek Kore'ye bir Tugay'ı gitmişti. Hava kuvvetlerinin hiç tecrübesi yok. Deniz Kuvvetleri son savaşını altmış yıl önce Balkan Harbi'nde yapmıştı. yüz yirmi saatte gittik, kıyı başını tuttuk. İstesek adanın tamamını alırdık. Bu kadar net söylüyorum ya, bu işin şakası yok. Rumlara da söylüyorum, Yunanlara da. Bu işin şakası yok. Yani Türklerle başkalarına güvenerek bu konjonktürde yüzde yetmiş savunma sanayi orduyu desteklediği bir konjonktürde savaşı düşünmek intiharla eşdeğer. E bunu düşünüyorlarsa artık sorumluluk onlara ait. Ve böyle bir savaş başladığında küresel düzen değişir. Onun sorumluluğunu da almış olurlar. Burada tetiği Türkiye çekmez, onu da söylüyorum. Asla çekmez. Ama Türkiye tetik çekildiği anda gerisine ben karışmam. Yani bunu sakın ha yanlış bir şekilde yorumlamayın. Ben barışı çok seven, sinek bile öldürmeyen bir adamım. Çok hassas bir insanım insan hayatında. Ama kalkıp şimdi e, Türkleri öldüreceğiz, silahlanacağız. yüz seksen tane korugan yaptık. E, emekli olan, pardon tezkere alan bütün Rum askerlerine bir silah veriyoruz. Her Türk'ü öldürmek göre bunu diyenlere de e, kusura bakmayın bu cevabı veririm. Sakın böyle bir hataya düşmeyin. Akdeniz'de böyle bir savaş çıkarsa üzülerek söylüyorum, bunun yansıması tabii ki Kıbrıs'ta olur. Bunu önleyemezsiniz. Ama burada kaybeden asla Türkiye olmaz. Ben söylüyorum, ne bir Fransız, ne bir İngiliz, ne bir Amerikalı Rum için, Yunanlı için gelip de hayatını feda etmez. Her ülke kendinden sorumludur. Ya bazen sıkıştıklarında ne diyorlar? Efendim o harita, Sevil haritası A B'yi bağlamaz. A B zaten egemenlik hakkı kullanmaz. Her ülke kendinden sorumludur demesini biliyorlar. Biz dediğimizde bu A B'yi temsil ediyor. Şimdi ben de aynı şeyi söylüyorum. Yarın öbür gün onların kışkırtmasıyla, Fransa'nın kışkırtmasıyla A B D bu kadar silah veriyor Güney Kıbrıs Rum yönetimine. Bir çatışma çıktığında bunun sorumluluğu Türkiye'de olmaz. Türkiye ağırbaşlı, yerini bilen bir devlettir. Kendi deniz yetki alanlarını kimseye yedirmez. Yavru vatanı da kimseye yedirmez. Bu kadar net söyleyeyim.
Peki efendim, e, Güney yönetiminin e, biliyorsunuz Amerika ile askeri bir e, işbirliği anlaşması yaptı. Aynı zamanda Fransız uçakları da e, gene Güney'e konuşlandı. E, Rum yönetiminin e, bu tavrını nasıl değerlendireceksiniz?
E, tamamen kanunsuz. Zaten biliyorsun ben Güney Kıbrıs Rum yönetimine haydut devlet diyorum. Bunlar haydut devlet. Normal devlet bunu yapmaz ki. Hem sen diyeceksin ben Republic of Cyprus'ım, benim kurucu anlaşmalarım bin dokuz yüz altmış diyeceksin. Hem de ondan sonra kalkıp üç garantör dışında kalkıp dışarıdan başka ülkelere üs vereceksin. Hava üssü vereceksin, uçak getireceksin, liman açacaksın. Baf'ta bir üs, Andreas Papandreou. Efendim şeyde e, Larnaka'da bir üs. Yani e, bu şey nasıl diyeyim, ciddi bir devletin yapabileceği bir şey değil. O yüzden Türkiye çok doğru yapıyor. Bu haydut devleti tanımıyor. Bu haydut devlet adam olana kadar da tanımayacak. Bu kadar net söyleyeyim yani. Kendileri ne zannediyorlarsa biraz toparlansınlar. Herkes haddini bilmek zorunda. Güney Kıbrıs şu an benim skalamda haddini bilmeyenlerin bir numarası.
Efendim şimdi programımıza bir soru gelmiş, onu da size yöneltmek istiyorum. Bizi izleyen kişilerden gelen bir soru var.
Öyle.
Doğu Akdeniz'deki çekişmelerin Afrika'ya etkisi ne şekilde olacaktır? Öngörünüz nedir diye size bir soru yöneltilmiş.
Soranı tebrik ediyorum. Çok güzel bir soru. Tabii ki Doğu Akdeniz e, esasında Türkiye'nin Mavi Vatanı savunması, Mavi Vatan savunması Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin savunmasıyla paraleldir. Ben o yüzden hep ne diyorum? Yavru vatan, ana vatan, mavi vatan bütündür, ayıramayız diye. Şimdi Türkiye büyüyen bir güç. G yirmi üyesi, nüfusu olmuş seksen beş milyon. Savunma sanayinde erişmişiz yüzde yetmişlere kendi ordusunu, donanmasını besleme derecesinde. Ee, tabii ki Türkiye yüzde birlik, okyanuslardan yüzde bir pay alan Akdeniz Türkiye'nin esasında e, stratejik, jeopolitik hedeflerinin e, sınırlarını zorluyor. Niye? Osmanlı niye çöktü? Periferiye hakim olmadığı için. Neydi periferi? Kızıldeniz, Basra Körfezi, Umman Denizi, Arap Denizi, Atlantik yaklaşmaları. Türkiye o hataya düşmemeli. Ben zaten kitaplarımda da yazdım bunu. Türkiye Akdeniz'de Mavi Vatan'ı emniyete aldıktan sonra Kuzey Afrika üzerinden tabii ki Kızıldeniz, Basra Körfezi ve diğer alanlarda da e, etkisini, ilgi alanlarını genişletmeli. Bu büyüyen bir ekonominin, büyüyen bir gücün zaten stratejik e, ihtiyaçları. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Büyüyen her ülke bunu yapar. O zaman sorayım, Fransa'nın e, tonla üssü var. Pasifik'ten tutun Güney Amerika'ya, Orta Amerika'dan tutun Basra Körfezi'ne. E niye var? O bakımdan Türkiye, bir de tek başına Türkiye'yi düşünmeyin. dört yüz milyonluk Türk dünyasının denizdeki tek temsilcisi biziz. Yani doğumuzdaki Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetleri bizim ayrılmaz parçamız. Aynen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olduğu gibi. Onların denize çıkışı yok. Denize çıkış biziz. O bakımdan e, Türkiye yirmi birinci yüzyılda dediğim gibi Kuzey Afrika'da çok etkin olacaktır ki Libya kararı çok doğru bir karardır. Sadece ben ihvan stratejisini, ihvan politikasını biliyorsunuz yıllardır eleştiriyorum. Bir laik cumhuriyet, laik bir devlet din temelli dış politika uygulamaz üzerinden. Ama Türkiye tabii ki dış politika uygulayacak. Burada din temelli olmasa da şu an Ulusal Mutabakat Hükümeti ile e, işbirliği içinde olması da son derece doğru. Burada en önemli en önemli alan İtalya. İtalya ile ilişkiler çok kıymetli, çok önemli. E, Fransa'yı dengelemek için İtalya'nın konumu bizim için çok önemlidir. İtalya e, özellikle Libya'daki faaliyetlerimiz, özellikle Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerimiz açısından son derece önemli bir ülke. Dilerim Türk-İtalyan ilişkileri son derece iyi gider. Dilerim ileride Kuzey Kıbrıs-İtalya ilişkileri de e, ileride fırsat olduğunda düzelir. Hatırlayın Eni gemisini biz, Eni'nin sondaj gemisini çıkardığımızda Eni'nin C E O'su gelip Kudret Özersay'la görüşmüştü hatırlarsanız.
Evet. Efendim tabii e, Mavi aynı zamanda e, siz Mavi Vatan doktrininin de mucidisiniz. E, bu terimi e, ilk kullanan kişi sizsiniz. E, Mavi Vatan terimi ortaya çıktıktan sonra e, Türkiye e, denizlerine daha çok önem vermeye başladı ve denizlerde sizin de az önce bahsettiğiniz gibi daha hakim konuma geldi. E, bu Mavi Vatan e, doktrininden bahsedebilir miyiz? Mavi Vatan'ın öneminden bahsedebilir miyiz izleyenlerimiz için?
Tamam. Aa, bunu son sual olarak alıyorum. Çünkü bugün beşinci konferansımız, sesim artık kısılıyor.
Evet.
Ee, Mavi Vatan'ın üç tane temsilcisi vardır. Bir, Mavi Vatan bir semboldür. Bir. İki, Mavi Vatan bir tanımdır. Üç, Mavi Vatan bir doktrindir. Mavi Vatan semboldür Türkiye'nin denizcileşmesinin. Mavi Vatan bir kavramdır, bir tariftir Türkiye'nin deniz yetki alanlarının. Mavi Vatan bir doktrindir. Türkiye'nin deniz yetki alanlarındaki ilgi, çıkar ve haklarını korumaya yönelik hareket tarzlarını belirler. Donanmanın kullanımı, sismik delme platformlarının kullanımı, üs geliştirme, savunma sanayini geliştirme ve hukuki diplomatik süreçleri geliştirme. Herhalde anlatabildim, değil mi?
Evet. Çok teşekkür ediyorum efendim canlı yayınımıza bağlanıp bugün konuğumuz olduğunuz için.
Sağ ol Bahar. Çok teşekkür ederim. Sitenize de başarılar diliyorum. Bu fikirleri yayın. Çünkü sizde gördüğüm kadarıyla maalesef devleti, devletin çıkarlarını, devletin varlığını, devletin kutsal varlığını koruyacak kanunlar yok. O yüzden gördüğümüz kadarıyla e, maalesef devlet adamlarınız Jeopolitik çıkarlarınızı koruyacak e, vizyona da sahip. Bunu üzülerek görüyorum. Şimdi o yüzden on bir Ekim'de seçime gidiyorsunuz. Türk halkına buradan tavsiyem, federal çözümü savunanların yanında olmayın. Adamlar daha geçen gün bir anket yaptı Rumlar. yüzde altmıştan fazlası Türklerle federal çözümü istemiyoruz diyor. Peki ben soruyorum, Rumların yüzde altmışı sizle yaşamak istemiyorsa neden siz de onlarla yaşamak isteyenlere gidip oy veriyorsunuz? Bunu çözmeye çalışıyorum. Bir de şunu anlayamıyorum. Daha birinci jenerasyon e, o baskınları, o katliamları, o acıları çekmiş hayatta. Onların çocukları, torunları hayatta. Neden hala benim anlamadığım size bu katliamları yapan, bu acıları çektiren Rumlarla birlikte yaşamak isteyenler var? Bunu çözmeye çalışıyorum. Dilerim on bir Ekim'de en güzel cevabı güzel Türk halkı verir. Teşekkür ediyorum hepinize.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Evet, Gündem Kıbrıs ekranlarının bugünkü canlı yayın konuğu emekli Tümamiral Cem Gürdeniz'di. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Mutlu hafta sonları dinliyoruz sevgili izleyenler. Hoşça kalın.